Siz de biliyorsunuz şu anda Diyarbakır'ın en kademli, en şeyli olan muhtar benim.
En eski muhtar.
Aynı eski muhtar benim. Şimdi ben bunların her türlü kentsel dönüşü kaç senedir hep destekliyorum ve istiyorum da. Ama şimdi böyle genel, Diyarbakır geneli ortaya attığı için şimdi her yerde bize telefonlar ve insanlar geliyor. Onlar zannediyorlar ki yarın hemen kepçe vuruyor, evinde kaçıp çıkacaklar, evleri başına yıkacaklar. O şekilde insanlara bir şey ortaya çıkmış. Bunu da belediye başkanlarımızdan ricam bunlara vatandaşımıza bir açıklama yapsınlar.
Şu an hali hazırda bir yıkım ya da kentsel dönüşüm çalışması yok. Bu sadece değerlendirme çalışması.
Aynen öyle bir şeydir. Yalnız da kentsel dönüş Diyarbakır Bağlar'da yalnız Kaynartepe'de, o da geneli değil, 53 dönüm 600 metre kamulaşmış Cumhurbaşkanımızın kararı ile bir çalışma olmuş. O da bir kısım para alındı, bir kısım da depremden dolayı çalışmalarımız durdurdular. Ama şu anda ben mahalle muhtarı ve mahallenin adına kentsel dönüşün gerçekten bir gün önce gelmesini istiyoruz ve arz ediyoruz.
Muhtarım, o dönem yapılan kentsel dönüşüm çalışması, yani yerine dönüşüm çalışmasında kaç ev yıkıldı, yıktırıldı, kaç tane kaldı?
Evet. Yok, ev yıkımı olmadı. O zaman bir 5-6 tane ev oldu. Yıkım yapılmadı. Yalnız bir kısım ödenekler oldu. Yani vatandaş parasını aldılar, tapuları teslim ettiler. Birkaç evimiz oldu. Yalnız 53 dönüm 600 metre bir alanımız kamulaşmış ve kentsel. Ama diğer mahalleler Muradiye değil, Fatih değil, 5 Nisan değil, Şeyh Şamil değil, Bayındırlık değil. Vatandaşa yanlış izalar oluyor. Bağlar dediğin zaman tümünü birden değil, vatandaşımız herhangi bir paniğe şey olmasınlar. Yalnız şu anda olursa ilk Kaynartepe'de olacak. Olmasını da biz istiyoruz. Ama eğer kentsel dönüş yoksa vatandaşımıza acilen bir açıklama yapsınlar ve Kaynartepe'ye biz acilen doğalgaz istiyoruz ve bu sokaklarımızın çalışma, parke taşları çalışmaları, kaldırımlarımızdır, parklarımızdır, genel çalışmalarımızın, metruk evlerimizdir. Depremde birkaç binalarımız kalmış, bunların yıkımı çok tehlikelidir. Bunlara acilen bir açıklama istiyoruz. Ama Sayın İlçe Kaymakamımız, il valimiz bununla ilgili çalışmaları vardır.
Evet.
Fotoğraflar çektiler bu binaların. Birkaç tane koşu yolunda yıkım yapıldı. Diğerleri de bugünlerde yıkımı yapılacaktır. Buna benim bilgim var.
Kaç tane muhtarım?
Bir 5 bina falan kalmış. He. Ama dünkü belediyenin Sezai Karakuş'taki olan toplantıda Diyarbakır'ın tümünün insanları kafasını karıştırdılar ama onun da açıklaması yapmamışlar. Yani ben bir mahalle muhtar, eğer muhtar uzakta bunu izlemişse, muhtar bu işin farkında olmuşsa, bu başkanlarımız niye farkında değil? Vatandaşlar niye önce bir açıklama yapmıyorlar? Ne zaman kentsel dönüş olacak? Ne zaman başlayacak? Bunun açıklaması yapsınlar.
Sizi davet ettiler mi?
Yok, bizi davet etmemişler. Yalnız bu var yani bazı konularda tabii bazı insanların hesabına gelmiyor. Çağırmıyorlar, o sorun değil. Yalnız vatandaşımıza bir açıklama yapsınlar. Vatandaş paniğe düşmesinler. Çok insanlar var diyor ki biz gidip ev arayacağız. Kiralar yine başını alıp gidecek. Yani bir sürü insanları boş boşuna kimse kimseyi kandırmasınlar. Belediye başkanlarımızdan ricamız budur.
Telaşlandırmasın.
Bir gün önce açıklamasını yapsınlar. Ama kentsel dönüş biz tümünü destekliyoruz. Onların yanındayız. Ha, il valimiz olsun, ilçe kaymakamımız olsun, belediye başkanlarımız olsun. Biz, ben mahalle muhtarı olarak Kaynartepe, diğer Bağlar muhtarları da değil, yanlış bir muhtarlar götürüp getiriyorlar. Kaynartepe mahalle muhtarında şu anda kentsel dönüş durumu vardır. Çalışmalarımız da devam ediyor. İnşallah en yakın